Merhaba, ben Nevin Genç, İstanbul'da oturmaktayım. 2006 yılından sonra inanılmaz rahatsızlıklarım başladı. Başta olmak üzere bel fıtığı çok şiddetliydi. Uzun bir süre tedavi gördüm. Doktorlar ameliyat olmam gerektiğini ama bana bir garanti de vermediler. Yani %100 bir garanti verilmedi. Sonrası devamı da geldi tabii ki. Boyun fıtık, kemik erimesi, kemiklerimde kis, çok az görülen bir enteresan bir durummuş kemiklerde kis olması. Bende o da vardı. İltihaplı romatizma, eklem ağrıları. Sonra tabii sonradan da gündeme bomba gibi guatr, iç guatr. Müthiş derecede o gündeme oturdu. Böyle bir süreç içinde 2014 yılına kadar sürdü. Tabii ki o zamanı sorarsanız berbat bir dönemdi. Kızım vardı şu elimin altında. O her ihtiyaçlarım olan evin işini falan yaklaşık hep kızım yapıyordu. 2014 yılında kızım evlenme kararı alınca tabii ki benim için şey başladı. Bayağı bir sorunlu günler başlamaya başladı. Tabii bir yandan üzüntü, bir yandan rahatsızlığım. Sonra bir kızımla düğün telaşı esnasında bir telefon geldi. Ben bu arada tabii o süreç içinde bütün her şeyden kendimi çektim. Eve kapandım. Sadece evden çıkış sebebim doktora gitmek amaçlıydı. Çünkü yol yürüyemiyordum belimden dolayı. Bir telefonla hayatım değişti. Israrla beni arayan Müjgan Cebeci. Baktım telefonla ona gelmeme, bir misafirin geleceğini, benim de katılmamı, dinlememi, çok rahatsızsın, senin de işine yarayacak bu konuşmayı dinlersin eğer diye. Kalktım gittim. Oraya gittiğimde Sayın Mustafa Bey hayranlıkla dinledim. Yani hayatımdaki bir de o kaybettiğim o yıllar. Kızımın telaşı bittikten sonra dedim ki eşimle biz de ameliyat olma sürecine girdik bu arada. Balta Limanı'nda tedavi görüyorduk. Doktorlar bize ameliyat, hem eşim hem ben. Benim için kemiklerdeki kis için acil bir ameliyat. Eşimin de vücudunu komple ödem kapladığı için ona da hemen acil ameliyat. Dedim eşime ben dedim ameliyat olmayacağım. Bu ürün kaç paraysa neyse nasıl alacaksam ben bu ürünü alacağım, deneyeceğim. Eşim de sen bilirsin dedi. O arada ürün de yeni yeni daha gelmeye başlamıştı. Müjgan'ı aradım, Müjgan Hanım'ı. Dedim bu ürünü nasıl alacağım dedim, bana yardımcı ol. O da bana anlattı, böyle böyle yapman gerekiyor dedi. Hemen o talimatlarına uyarak ben giriş yaptım. Ürünü, paramı yatırdım, ürünüm geldi. Ben sürekli 48 saat birini çıkarttık, birini taktık. Ama yani böyle bantla gezer gibi bir şey olduk yani. Ama tabii ki ben hiç belimi doğrultamıyorum. Ben belim doğruldu. Ağrılarım azaldı. Eşim de sen öyle sabahlara kadar uyuyamıyordu. Vücudundaki ödemden dolayı inanılmaz ağrıları vardı. Eşim, ben sürekli kullanmaya başladık. Eşim de dedi ağrılarım geçti. Dedi, enteresan bir şey. Bu ürün nasıl bir şey ki dedi. Ben dedim çok benim de ağrım yok. Belim doğrultabiliyorum. Hareketlerimde gayet eskisi gibiyim.
2014 yılından beri ürünü kullanmaya başladım işte. Çocuğum verem teşhisi kondu oğluma. Onu da kullanıyorum şu an. Son bir ay aşamamız var. Tedavimizin bitme süreci. B12'yi, ağrı bantını sürekli 48 saat, 24 saat sürekli onu kullanıyoruz. İyiye gidiyor oğlumun durumu da. Ben de çok iyiyim. Çok şükür ameliyatlardan kurtuldum. Ağrı kesici ilaçtı falan da hiçbir şey yok evimde kesinlikle. Bütün ilaçları hayatımızdan çıkarttık 3,5 yıl öncesi. Sadece biz ürün bantımızı kullanıyoruz. Çok çok mutluyuz. Torunumu bile kullanıyorum yani o derecede. Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel şeye vesile olduğu için. Bizlere böyle güzel bir ürünü sunduğu için Allah razı olsun ondan. Onun vasıtasıyla buralara da, Antalya'lara dahi gidip her tarafa gidebiliyoruz. Dünyanın her tarafını geziyoruz. Çok teşekkür ediyorum.